Hadi gelin yüz germe ameliyatı nasıl yapıyorum diye size göstereyim. Özellikle derin plan yüz germeye uygun olacak şekilde bir cilt kesim tasarımına ihtiyacımız var. Bu da özellikle saç diplerimizden başlayacak şekilde kulak kıvrımımıza uyacak ve sonrasında tragus dediğimiz kulak kıkırdağımızın arkasına geçip buradan kulak mememizin hizasına kadar seyretmekte. Ve bundan sonra ise özellikle kulak arkamıza geçip burada izi saklamamız gerekmektedir. Derin planda uygun olacak şekilde özellikle gözümüzün kenarındaki kemik ve çene kemiğimizi baz alarak bir hayali çizgi çizmekteyiz. Ve bu çizgiye kadar cildimizi SMAS dediğimiz alttaki dokulardan ayrıştırmaktayız. Bu noktaya geldiğimiz zaman ise SMAS'ın altına inip özellikle cildimizi sabit tutan 3 tane bağımızı kesmemiz gerekmekte. SMAS'ı tamamıyla hareketlendirdikten sonra hareketli olan SMAS'ı sabit olan SMAS bölgesine sabitlememiz gerekmektedir. Bundan sonra yapılacak işlemler ise fazla gelen cilt alanını kesip, trimleyip sonrasında yeni bir dikiş alanıyla tespit etmekte.